Bir gün, öyle bir gün gelecek ki çocuklarım, sizlerin çocuk gülüşünü özleyeceğim. Her sonbaharda ağaçlar yaprak dökerken, sizin gülüşlerinizle çiçek açtığım gülüşlerinizi. Her sonbaharda kollarıma koşuşlarınızı, seslerinizle çoğaldığım anlarımı özleyeceğim. Siz fidanlarımın boy vermiş gölgesinde acılarımı dindirmek isteyeceğim. Hasretimi demlemek isteyeceğim gözlerinizde. O masum, yalansız çocukluktan kalan gözlerinizde. Kocaman yüreğinizdeki sevgiyle yıkanacağım. Umudumu bağladım yüreğinizdeki sevgiye. Sizleri geleceğimin ışığı saydım. Öyle ışık saçın ki kıskansın güneş istedim. Her ışıltınıza ben de bir şeyler ekledim. O ışıltınızla son bir hamle ayağa kalkacağım. Sonra son bir ders yapacağım sizlerle. Belki adınızı unutmuş olacağım. Hepinize Ali, Ayşe, Mehmet diye sesleneceğim. Bilindik isimlerle. Darılmayın bana çocuklarım. Yaşıma yorun olur mu? Sanki tahta başında ders anlatır gibi kalkacağım ayağa son bir azimle. Kiminiz o yaramaz gözlerle bakacak bana. Ben yaşlandığıma kızacağım. Kızlarım, çiçeklerim anlayacaklar yorgunluğumu. Koluma girip oturtacaklar beni. Kiminiz sokulacak yanıma, nefeslerinizle hayat bulacağım. Bazılarınız boynuma sarılacak, üşümem geçecek o an. Yanağıma öpücük konduracaksınız, daha bir dinç hissedeceğim kendimi. Gözlerime öyle bir bakacaksınız ki çocuk kalan tarafım sızlayacak. Sizin seslerinizi duydukça kendime kızacağım. Neden sizlerle daha çok oyun oynamadım diye. Boğazıma düğümlenecek söyleyemediklerim. Gözlerinizde kaybolacağım. Son bir ders yapacağım sizlerle. Hayalinizi sığdırdığım gözlerimle son bir yoklama alacağım. Sizin şen konuşmalarınızı duyuyor gibi dersimi anlatıp bitireceğim. Hayalimde kalan görüntünüzle. Bileceğim ki siz benden uzakta da olsanız yüreğinizde olacağım. Bir selam yollayacaksınız bazen bana. Ben gözyaşlarımla ıslatacağım o selamı. Alıp gönlüme koyacağım. Sizleri koyduğum gibi.